Herkese merhaba Scroll T V izleyenleri, ben Kaan Arlı.
Merhabalar, ben Ender Yıldız.
Evet, bu videomuzda sizler için ikisi bir arada formda olan Dell Venue Pro on bir modelini inceleyeceğiz. Hem bir tablet hem de bir dizüstü bilgisayar.
Aynen, iki farklı form faktörde kullanabiliyoruz. Şu anda ta- e, klavye aksesuarı olduğu için aslında biraz dizüstü bilgisayarı da andırıyor ama orijinalinde tablet. Bütün yani asıl iş bu tarafta.
Evet. Hı hı.
E, klavyeyi taktığımız zaman da işte daha hızlı bir şekilde yazı yazabiliyoruz. Güzel bir cihaz çünkü donanımı iyi. Özellikle P C ihtiyacınız varsa, yani x seksen altı tabanlı bir şeye ihtiyacınız varsa, iPad veya Android çözümleri işinizi kesmiyorsa, yazılımlarınız çalışmıyorsa mecburen zaten x seksen altı tabanlı çözümlere yöneliyorsun.
Evet, yani
E, biraz da işin eğer hani dışarıda iş dünyasına yönelik bir şeyler yapıyorsan da o zaman bu tarz ürünler öne çıkıyor. Çünkü burada, e, tasarımdan, işte ağırlıktan vesaireden ziyade donanım ve kullanılan bileşenler önemli.
aynen öyle. Yani donanım tarafına baktığımızda zaten bayağı dolu dolu bir cihaz olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Güçlü bir cihazla karşı karşıyayız. İşlemci tarafında Haswell tabanlı yirmi iki nanometre i beş dört bin üç yüz Y işlemcisi var. O Y kodu zaten düşük güç tüketimini gösteriyor.
Hı hı. Düşük güç tüketimi.
U'ları biz biliyoruz. Ultrabook işlemcisi genelde on beş on yedi watt seviyesinde. Bunlardaki işlemci Y serisi on bir buçuk watt T D P değerine sahip olmasına rağmen altını çizelim. Burada S D P diye de farklı bir değer karşımıza çıkıyor. Scenario Design Power, yani kullanım sürecinde ku-, cihazın kullanacağı, tüketeceği, işlemcinin tüketeceği işlemci enerji miktarını gösteriyor.
Hı hı.
O da altı watt. Yani aslında bu, bu şeyi on bir buçuk watt değil altı watt olarak düşünmek lazım. Çünkü sistem aynen Core M'in bir jenerasyon öncesi gibi düşünebilirsin.
Core M kafası aslında biraz. Hı hı.
Core M'de de biliyorsun Y takısı var aslında. Tabii yirmi iki nanometre on dört nanometre farkı olduğu için enerji tüketiminde belirli bir fark var. Devam edelim özelliklerde. dört gigabayt sistem belleği var.
Hı hı.
yüz yirmi sekiz gigabayt S S D'miz var. Bunun dışında on nokta sekiz inçlik Full H D I P S ekran on altıya dokuz oranında. sekiz megapiksel arka, iki megapiksel ön kamera var. Ee, beş saat civarında kullanım süresi sunan bir otuz altı watt saatlik pilimiz var. Full U S B üç sıfır bağlantısı var.
Hı hı.
Ve, e, genel olarak farklı aksesuarlarla da alabiliyorsunuz. Mesela bunun dışında farklı bir aksesuarı daha var. Tablet istasyonu deniyor. E, onunla beraber bir de farklı donanım seçenekleri de var. Mesela iki yüz elli altı gigabayt ve sekiz gigabayt depolama RAM seçenekleri de mevcut.
Evet, şimdi tasarım tarafına biraz değinmek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü <clears throat> tasarım tarafında, e, hem tablet hem bilgisayar formunda kullanabiliyoruz bu sayede. Klavyeye küçük bir beşik ünitesiyle bağlanıyor.
Aynen.
Pinlerden bağlanıyor. Yalnız, e, çok ince bir klavye dizaynı var.
Evet.
Çok beğendim.
Yani bu kılıftan hallice yapmışlar klavyeyi.
Evet, yani klavye kılıf gibi.
Hı hı.
Ya touchpad'in yapısı çok garip geldi bana.
Değil mi?
Ama parlak yüzü şey gibi, o eskiden böyle hani, e, küçük solar güneş panelleri vardır yani, böyle bir şeyleri ufak ufak şarj ettiğin, onları andırıyor.
Üzerindeki yüzey parlaklığı. Aynen. Doğru.
Ama hassasiyet olarak çok başarılı.
Çok başarılı. Çok enteresan bir şey var ama kullanırken. Tıklamak istediğinizde mesela altından da tıklayabiliyorsunuz. <laughs> O kadar ince ki oradan da o işi görüyor.
Aynen. Evet ama şey yani gerçekten hani son dönemde falan özellikle touchpad performans konusunda beni son incelediğimiz ürünler hep böyle bir şey oldu. Soru işareti e, yarattı kafamda.
Evet.
İşte memnun kalmadım vesaire ama buradaki touchpad inanılmaz güzel çalışıyor.
Şunu söyleyelim, klavye Türkçe, yani aksesuar ülkemize özel.
Hı hı.
Tabii çok ince bir aksesuar olduğu için öyle tuşun bir baskı profili vesaire yok. Yani çok kısa basıyorsunuz tuşları, öyle yani normal klavye çatırt gibi basamıyorsunuz ama e, alışılabiliyor, rahat rahat yazılıyor.
Evet. Çok rahat ama ya. Yani kullanmaya başladığınızda falan kısa sürede alışıyorsunuz ve hoşluk, yani bir hoşluk kazandırıyor.
Aynen ilk başta biraz Aynen ilk başta biraz normal klavyeye alıştığından fazla basıyorsun, böyle çat çat sert basmaya başlıyorsun. Onun sonra gerek olmadığını görünce ki sert bastığın zaman bu sefer zaten alttaki yüzeye temas ettiği için rahatsızlık da veriyor.
Hı hı.
Kullanıcı otomatik bir geri bildirim yapıyor. Biraz daha yavaş bastığın zaman tuşlara hızlı bir şekilde yazı yazabiliyorsun.
Şimdi cihazın e, bana göre sol, kameraya göre sağ tarafında da işte mini H D, mini H D M I çıkışı var. Micro U S B girişi var ki buradan şarj oluyor cihaz.
Hı hı.
S D, e, S D kart girişi var. Cihazın üst tarafında fan açıklığını görüyoruz.
Hı hı.
So-, e, yan taraflarda da iki tarafta da birer tane küçük hoparlör ızgarası var.
Diğer tarafa geçelim. Bu tarafta da kulaklık girişimiz var. Kulaklık, mikrofon, tek jack.
Hı hı.
Hemen altında ses düğmeleri var. Senin de dediğin ba-, gibi hoparlör çıkışının diğeri bu tarafta ve en altta da U S B üç sıfır portumuz var. Demin bahsettiğim hani tablet istasyonu aksesuarı var ya, onu kullanırsan hem yirmi sekiz, pardon, e, tabii yirmi sekiz watt saatlik içerisinde pili var kendisinin.
Hı hı.
A-, U S B çıkışlarını üçlüyor. üç tane U S B üç sıfır portun oluyor. Aynı zamanda gigabit Ethernet bağlantısı da sunuyor. Yani baya baya aslında istasyon aynen.
Bayağı workstation bilgisayar oluyor.
Ama bunda herhangi bir bağlantı, bu şu anda bizim incelediğimiz aksesuarda herhangi bir giriş çıkış vesaire bir şey yok.
Şimdi bu tabletin dikkat çekici noktalarından bir tanesi de kapağı açılabilen, yani bu kadar zamandır hani işte cihaz inceliyoruz, tablet, tablet bilgisayar, ikisi bir arada formda bir şeyler inceliyoruz.
Aynen. Çok büyük olay.
Ben arka kapağı açılan bir cihazı ilk defa rastladım ya da hatırladığım ilk yani.
Hani kapağı çıkmasına çıkıyor, bir de üstüne birçok şeyi de değiştirebiliyorsun.
Batarya değiştirebiliyorsun.
Batarya değişiyorsun, S S D'yi değiştiriyorsun. M iki formunda N G F F S S D'ler takabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, Wi-Fi modülünü değiştirebiliyorsunuz. Hani bir de belleği de değişebilsen.
Bitti, al sana bir notebook yani.
Hani bunu da geçtim. Birçok Ultrabook şu anda bu tabletin sunduğu değiştirebilirlik özelliklerini de sunmuyor.
Sunmuyor. Yani yekpare kasa olduğu için zaten hani böyle şey dar bir e, alan var.
Aynen.
Ama e, cihazla alakalı, daha doğrusu kılıfla alakalı benim en çok rahatsız olduğum noktayı da söyleyeyim. Şimdi işte iPad'lerle birlikte başlayan o smart cover'ların arka tarafta stand e, görevi görmesi.
Evet.
Buradaki kılıfta da geçerli ama arka taraftaki o destek bölümü o kadar başarısız ki.
Evet, çok yanlış tasarlanmış yani.
Hani masada, masada şu anda en ufak bir e, ileri geri bir titreşim yapsak küt diye inecek aşağı ki yani hani cihaz için de riskli bir durum.
Pat diye aynen bayılır. Aynen, sonuçta cihazın içerisinde mesela fan var.
Hı hı.
Dönüyor arada ısındığı zaman. Mesela o dönerken çat diye düşürdüğün zaman e, fana zarar da verebilirsin. Çünkü ince bir fan.
Verebilir.
E bir de tablet de ağır. Hani yedi yüz küsür kaç gram? Bir daha bakayım. yedi yüz yetmiş iki gram civarında ağırlığı var. O yüzden bu smart cover zaten küçük yapılmış. Çok taşımıyor.
Çok kötü ya.
Yani o yüzden buna pek fazla güvenip hani sağa sola cihazı yaslayıp şey yapmayın. Küt diye bayıltırsınız arkaya.
Ya tabii canım ya, biz cihazın hani Denemelerini yaparken, testlerini yaparken, işte yakın çekim planlarını alırken kaç kere düşürdük belli değil yani.
Düştü. Aynen.
Ama en azından şey değil, e, kalıcı bir hasar vermedik <laughs> yani cihaza. Dediğim gibi yani bu kılıf tarafında, klavye kılıf tarafındaki en kötü durum arka taraftaki o destek bölümünde.
Aynen.
Gerçekten çok başarısız. Onun dışında ama hem klavye tarafı hem cihaz gerçekten iyi.
Hem yani menteşe mekanizması da başarılı. Mıknatıs da otomatik zaten iki tane sağda solda şey var.
E, aynen küt diye takıyor oraya zaten.
Hizalama çubuğu var. Yaklaştırdığında mıknatıslar bayağı iyi güçlü tutuyor. Şak diye oturuyor yerine. Hiç öyle bir sallanma bir daha şey yok. Yani dizüstü bilgisayar gibi kapatıp bir şey yapabiliyorsun.
Ya tabii bu, bu klavyede zaten güç ihtiyacı da yok. Bu direkt tabletten karşılıyor gücünü, bilgis- e, bilgisayardan karşılıyor.
Aynen.
Performans tarafına geçelim istiyorsan biraz.
Aynen performans tarafına geçelim. İşlemciden bahsetmiştik. Çift çekirdekli i beş işlemcimiz var.
Hı hı.
Ee, farklı senaryolarda denedik. Mesela Cinebench skorunu şimdi ekranlara getirelim. Cinebench'te ne görüyoruz? C P U tarafında yüz altı Cinebench puanı.
Hı hı.
OpenGL tarafında da on bir nokta seksen sekiz on iki kare saniyeye yakın bir değere ulaşıyoruz. üç D Mark'a geçelim. Skydiver testinde bin iki yüz puan alıyor. P C Mark sekizde, e, genel testte iki bin civarında puan almakta. S S D'si hızlı. Onu da söyleyelim. Okuma yazma testi gerçekleştirdik. Crystal Disk Mark'ta dört yüz elli megabayta kadar okuması çıkıyor. Yazma hızı da iki yüz elli iki yüz altmışlarda geziyor ki bu tablet için, yani piyasadaki birçok tabletten daha iyi değerler bunlar zaten.
Gayet yeterli.
Sistemin de bu yüksek performanslı S S D'den zaten kullanışı değişiyor yani. on saniyede on bir saniyede açılıyor.
Hı hı.
Bu an şu an insanların evindeki P C o kadar hızlı açılmıyor.
Tabii.
Ve açıldığı anda da bütün uygulamalar, her şey hazır bir şekilde karşına geliyor. Tabii Windows onun da burada avantajı var. Bu cihaz normalde Windows sekizde çıkmıştı ama işte yeni güncellemeler vesaire derken bizim elimize Windows onlu haliyle ulaştı.
Hı hı. Ya, iyi oldu.
İyi oldu. Ya Windows on çok fark etmiş. Çünkü biliyorsun Windows onun zaten tabletlere yönelik bazı ekstra optimizasyonları vardı.
Hı hı.
D P I ölçeklendirme, işte dokunmatik ekranlara daha iyi uyum vesaire. Klavyeyi mesela zaten taktığında tablet, e, dizüstü bilgisayar moduna geçeyim mi diyor. Söktüğünde de tablet moduna geçeyim mi diyor.
Hı hı.
Ona göre dokunmayı falan kendisi ayarlıyor.
Ya o açıdan da gerçekten güzel. Ee, gerçek hayat performans taraflarına geçelim ufak ufak istiyorsan.
Hı hı.
Denediğimiz birkaç oyun oldu. Yılların Counter Strike'ı ya böyle oynarken bile şey oldum ya böyle bir gözlerim bir buğulandı. Counter Strike akıyor.
Aynen yani ama bir altı yanlış yapmayın.
Aynen.
Go falan değil. Orada karışıklık olmasın.
Ha, aynen. Global Offensive değil yani bir altı ama ben de bir altıyı yani lisede oynadım abi. En son hani düşündüğün zaman yani böyle bir o Dust iki haritasını açınca böyle bir içim bir ürperdi ama e, gerçekten güzel akıcı bir şekilde oynanıyor.
E, tabii canım, o zaman bizim zamanların oyunuydu. Aynen. Yani oyun çok bir şey beklemeyeceksiniz. Çünkü o S D P dediğimiz Scenario Design Power altı watt'ta sınırladığı için işlemciyi grafik performansı da zaten düşüyor. Hani normalde sekiz yüz sekiz yüz elli megahertz'e çıkabilen grafik çekirdeği hani dört yüz megahertz'lerde falan gezmeye başlıyor. Bu da yarı yarıya zaten performansın düşmesi anlamına gelmekte.
Hı hı.
Ha şunu söyleyeyim. İnternette biraz kurcaladım cihazı araştırırken. Dell'in forumlarında birileri işte uğraşmış etmiş vesaire. O Scenario Design Power limitasyonunu kaldırmayı başarmışlar.
Deli al işte abi o adam yani <laughs> direkt.
Ve hakikaten performansı inanılmaz. yüzde kırk, yüzde elli cihazın fark etmeye başlıyor.
Tabii bataryada
Çok fazla ısınmıyor ama ha, tabii bataryayı daha fazla yemeye başlıyor doğal olarak.
bataryayı sömürecek.
Ha, mesela pilde takıp oyun oynayacaksan biz şu anda ekrana gelen mesela Modern Combat beş var ya, bizim oynayamadığımız hani yavaşlıktan.
Hmm.
Adam bir otuz beş kırk kare saniyeyle akıcı bir şekilde oynuyor. Keza aynı şey Asphalt sekiz için de geçerli.
Biz biz onu herhalde on beş kare saniyeyle falan oynadık.
Aynen on beş yirmi kare saniye, saniyeyle oynadık ama o limitasyonu kaldırırsan
Al abi işte o adamı dele bak yani de- yine diyorum aynı şeyi. Cayır cayır makine yapsın.
tabii cihaza uzun zamanda ama hani ne olur zarar verir mi, pil ömrü üzerindeki etkisi, soğutma sistemi üzerindeki etkileri düşünmek lazım. Sonuçta bunu yapan, tasarlayan adamlar da mühendis. Bir şeyler biliyorlar ki koyuyorlar ama hani böyle bir ürünü aldın, ettin vesaire bir şey yaptın.
Hı hı. Bir üst modeli saç, satmak için de <laughs> kısıtlamış olabilirler.
Ya olabilir tabii ki, her şeyi yapıyorlar biliyorsun. Çünkü farklı seçenekleri de mevcut.
Hı hı.
Ha, öyle bir şey yapılabilir. Ha şunu da söyleyeyim, bu cihaz yeni bir cihaz değil.
Hı hı.
Zamanında bin bin yüz dolarlardan falan piyasaya çıkmış ama şu an Amazon'da girip bakıyorsun beş yüz, refurbished versiyonları doksan gün garantili dört yüz dolara kadar düşmüş. Hani dört yüz doları iPad alacağına böyle bir şey al.
Windows, Windows, Windows yani sonuçta.
Windows alırsın tabii canım, her işinde görürsün.
Her şey aynen öyle. Yalnız e, böyle elimi ayağımı masaya o kadar zor koyuyorum ki hani ter- <laughs> ters bir hareket yaparsam böyle küt diye inecek aşağı çünkü hakikaten korkutuyor.
Daha bayılacak gibi. <laughs>
Aynı yere geleceğim. Çok başarısız yani arkadaki stand.
Aynen. Kamera performans lafını kestim.
Ve e, asfalt tarafında hakikaten yani asfalt biraz oynanıyordu.
Ha tamam.
Ama Modern Combat Modern Combat oynanacak gibi değil ki düşük ayarlarda açtı bir de sistem yani ilk etapta.
Daha da kötüydü. Evet. Tabii. İşte o sınırlama maalesef oyun performansını ciddi oranda etkiliyor. Ha mesela Steam teknolojisini, Steam'in ev içi yayın servisini al, canavar gibi kullanırsın. Yatağında yattığın yerden oyun oynayabilirsin.
Aynen oyun oyna.
Onun dışında güzel medya P C olur. X B M C vesaire kurarsın.
Tabii vay
Kullanacağın zaman H D M I'den P C'ye bağlarsın. Keyfine bakarsın.
aynen Steam'in ev içi servisinde de işte dediğin o hani e, Ethernet portunu kazandıran aksesuar burada artı olur.
Sonra söker işine bakarsın. Aynen.
Belki Wi-Fi'den yine düşecektir bir şeyler ama.
Ya iki çarpı iki MIMO şey var. Eğer düşük çözünürlük yedi yüz yirmi p falan stream yaparsanız router'ınız da iyi ise kurtarabilir ama tabii ki her zaman kablo olması daha iyi.
Hı hı. Aynen kamera ile ilgili bir şeyler diyordun.
Aynen, kamera performansına bahsedeyim. Ön kamera iki megapiksel, Skype'tan ileri gitmez. <laughs> Ancak Skype'ta görüşürsünüz. Arka kamerada sekiz megapiksel sözde ama çok fazla bir şey çekmiyor. Yani özellikle ışık performansı biraz zayıf. Hani
Ya bu tarz cihazlarda zaten kamera falan hani biz kamera koyduk cihazda kamera var demenin ötesini çok da geçtiğini görmedim.
aynen yani sekiz olmuş beş olsa da çok bir şey değişir miydi düşünüyorum. Çok bir şey değişmezdi. Zaten ağır cihaz. Hani kaldırıp da bununla video çekeyim falan dersen iki dakika sonra kolların zangır zangır titremeye başlar.
Şöyle şöyle yapacaksın. Biraz kas kas geliştireceksin. İşte biseplere falan kasacaksın.
Aynen.
Yani kamera konusunda çok da fazla tutulmaya gerek yok.
Evet.
Yani kullanım senaryosu bu tarz cihazların limitasyonlarının içinde işte ofis dokümanları tarafında ya da işte mesela Excel çalışıyorsan yüksek boyutlu Excel'lerde o mesela e, S S D'nin hızlı okumaları falan ciddi fark getirir.
Tabii fark eder. Full H D ekranda rahat çalışıyorsun.
Aynen öyle. Photoshop tarafında belki bir şeyler kazandırır.
Yaparsın tabii.
Hani çok ağır işler değil de yani böyle ufak tefek bir şeyler yapılabilir, uğraşılabilir. Hani bu açıdan da bakıldığı zaman işte web Ofis işleri ve multimedya olayına güzel hizmet edecek bir cihaz.
Multimedya aynen. Evet, pil ömrü de biraz daha uzun olsaymış şimdi dört buçuk beş saat arasında gidiyor kullanıma göre. Eğer ekran parlaklığını çok kısarsan biraz da şey oluyor ama şunu da söyleyeyim, otomatik parlaklık modu biraz şey yavan çalışıyor. Çok kısıyor parlaklığı. Hani kendiniz ayarlasanız daha iyi. İşte pili biraz daha büyük olsaymış iyi olurmuş diyoruz ama o ekstra standa aldığında yirmi sekiz watt saat kapasiteli pili olanı aldığında hani yüzde elli yüzde altmış oranında arttırmak mümkün oluyor kullanım süresini. O zaman sekiz saatlere falan yaklaşıyor. O da zaten yeterli.
Ya evet, sonuç olarak toparlayıcı, toparlayalım istiyorsan yavaş yavaş.
Hı hı.
Güzel bir cihaz, biz beğendik. Ama tabii e, dediğimiz gibi arka k- klavyenin destek tarafı benim şu an için şu an için şu cihazdaki en çok tutulduğum yer o.
Evet.
Hani beni şu an bu kadar kitlediyse, şu masada hani birkaç dakikadır oturuyoruz, bu kadar kitlediyse gündelik kullanan bir insanı çok böyle sancıya uğratır yani.
Evet yani bir de ekran dokunmatik dokun et falan bayıltır.
Sürekli düş, sürekli düş. Ya tabii canım, yani şu anda bu ekrana dokunmaya korkuyorum açıkçası.
Takla atıyor diyor. Evet.
Hani dokunsam kesin inecek aşağıya. Hani bunun dışında tasarım olarak güzel bir cihaz.
Hı hı. Zaten o çok bir tasarımdan ziyade işlevi fonksiyon olarak öne çıkan bir cihaz yani.
Ee, işlev aynen işlev olarak da yeterli. Özellikle bu ofis işleri vesaire tarzı şeyler için kullanmak istediğinde ideal cihazlardan biri ki bence en güzel artısı e, Windows on oluşu ve
Tabii. Aynen x seksen altı tabanlı olması zaten her şeyi bambaşka bir kulvara sokuyor.
ya depolama biriminin hızı da çok önemli. Dediğim gibi cayır cayır açılıyor.
Ha bir de değişiyor.
Heh.
Değişiyor yani. Sök iki yüz elli altı tak, beş yüz on iki tak, Wi-Fi iyi bir kart, Wi-Fi tak, ne bileyim A C destekli.
Optim yani şey customize modu var yani aletin.
Evet yani olayın şeyi alıyorsun bir kere üstüne yatmıyorsun yani bir şeyler kurcalayabiliyorsun. Dediğim gibi hani aynen hani sekiz G B'lık versiyonunu alırsan daha da uzun ömürlü olur.
Tam tam böyle doğan görünümlü Şahin. Hı hı.
Belleği değişmiyor. Onda mesela diski ileride değiştirirsin edersin. Hani seçenekler mümkün.
Ya tabii öyle bir şey düşündüğün zaman tabii hani işte M iki po- M iki S S D sonuçta hani oradaki fiyatlandırmalar bilmem ne vesaire vesaire işte Wi-Fi modülü düşündüğün zaman hani totalinde gelecek fiyatla birlikte daha böyle mantıklı yollara gidilir mi?
Hı hı. Yani şimdi şu andaki fiyatıyla konuşursak o dört yüz doların refurbished beş yüz elli dolar civarında satış fiyatını yani rakibi yok.
bin iki yüz lira şu anda.
Ama tabii o yurt dışı fiyatı. Yani gidip iPad mi alırsın bunu mu alırsın almak için? Yani senin benim işime bu yarar.
Yani tabii tabii kesinlikle.
Ama tabii sonuçta aynen yani atıp sahil atıyorum sahilde tatilde hani bir şeyler okuyayım, dergi bakayım, arada bir oyun oynayayım, Angry Birds'te iki kuş fırlatayım diyorsan o zaman zaten iPad al.
Öteki taraf çok hobi taraflı kayıyor yani.
Gidip böyle bir şey alıp da kendine işkence yapma.
Ya tabii tabii canım ki kamera kamera tarafında da çok ciddi farklar var sonuçta.
E tabii.
Ama dediğimiz gibi iş amaçlı kullandığınızda hani arada bir de böyle keyif amaçlı kullandığınızda güzel bir cihaz.
Evet.
En azından taşınabilir.
Yapabilecek şeylerin de sınırı yok. Çünkü P C.
Mobilitesi var yani.
Aynen. Taşınırsın canım. Hiçbir şey yok.
Yani yedi yüz gram çok mobil bir şey değil ama bu hani bu senaryo içinde, bu donanım içinde kıyasladığın zaman mantıklı bakıldığı zaman yeterli.
Aynen. Red Alert iki aç. Sabaha kadar oyna. <laughs> Age of Empires iki.
İyi. Aman hakikaten ha. Ya bir ara bir altı mı atsak ne yapsak ya?
Sonu yok. Olur. <laughs> Akşam oynarız.
<laughs> Evet, sizler için bugün e, Dell'in Venue e, Pro on bir modelini inceledik.
Pro on bir.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.